Bunu biliyor muydunuz? 2009 yılında İrlanda'da bir adam öldü ve kim olduğunu hala kimse bilmiyor. Ama asıl korkutucu olan şey, ölüm nedeni bile bulunamadı. Haziran 2009, İrlanda'nın Sligo kentinde gri saçlı, düzgün giyimli bir adam otele giriş yaptı. Adı Peter Bergmann ama kullandığı kimlik sahteydi. Adres hayal ürünüydü ve kaldığı günler boyunca çok tuhaf davrandı. Güvenlik kameraları onun sürekli dışarı çıktığını ve çöp kutularına zarflar attığını gösterdi. Ama polis bu zarfların hiçbirini bulamadı. Odasına bakıldığında içinde tek bir belge yoktu. Ne diş fırçası, ne ilaç, ne bavul. Sadece bir adam ve sonsuz bir boşluk. 3 gün sonra sahilde bir ceset bulundu. Otopsi yapıldı ama sonuç şok ediciydi. Adamın vücudunda hiçbir yara yoktu. Zehir, hastalık, darbe, hiçbir şey bulunamadı. Resmen neden öldüğü bilinmiyor. Interpol'e bildirildi. DNA analizleri, parmak izi arşivleri, kayıp kişiler veri tabanı. Sonuç sıfır. Bergmann sanki yoktan var olmuş, sonra tekrar silinmişti. 15 yıldır onun kim olduğunu, neden geldiğini, ne taşıdığını ya da neden öldüğünü kimse bilmiyor. Belki bir ajan, belki başka bir gerçeklikten biri. Belki de bizden hiç olmamış biri. Peki sizce Peter Bergmann kimdi? Bir insan mıydı? Yoksa